Sonra bir rüya ertesinde şafak söküyor seni içimden. İşte o zalim sabahlar öyle olurdu. Kalabalığa karışırım birazdan. Kimse umurumda olmaz ve kimsenin umurunda olmadan kahvaltı ederim kendimle. Birkaç zeytin kovalarım. Tam kalbine saplarım bıçağı peynirin ve domatesleri kırmızı severim. Öğle yemeği sonra. Sonra birkaç kötülüğe küfrederim. Ve rutin merhabalar, hissiz kahkahalar, platonik sağanak ağrılar, fersahlı uzaklıklar, dikenler, taşlar falan filan, hayat işte. Ne yapayım? Sonra uykuya dalana kadar özlerim. Çok özlerim. O bitmeyen inşirah vakitleri biraz nemlendiririm gözlerimi. Her yanım küfleninceye kadar ta ki. Yorulurum, çok yorulurum sensizlikten. Başım yere, gözlerim bir noktaya. Bilmem ki senin memleket ne yana düşer. Hem sonra senden başkası yabancı benim görmelerime. Yedi düvel el alem anlamaz benim düşlerimden. Sonra, ya sonra beni tanımamışsan, hiç karşına çıkmamışsam, hiç yanında olmamışsam, sen görmemişsen hiç, ya onca rüyayı tek başıma görmüşsem ve bir daha göremezsem, aklımı mukayyetine oynatmaz mıyım bir başıma? Şafak son kez söker alırsa seni benden, ne yaparım söyle? Hangi yağmurda akıtırım seni ruhumdan? Hangi taş düşer de başım aklım gelir söyle. Cevapsızım, tüm çağrılara ulaşamıyorum aradığım kendime.
Sonra, sonra yine cahillik ediyorum bile bile. Nasıl görebilir ki aynı iki insan lisanı tamamlanmamış, verilmemiş sözlerin rüyasını? Niye çeksin kahrını sisli bir gülümsemenin, ötekinden daha öteki olmadığımız hangi rüyanın ispatı? Bu görülmeye muhtaç halimizin bizden gizlediği ne olabilir? Bunca soru ve soru çilesini dolanmışken ellerimizin arasından ne olmasını umut ediyorum ki? Sonra, sonra bakıyorum da vakit hayli geçmiş bizden. Yorgun, yılgın süreçler ertesi. Çevik bir uyku ağırlıyor gözlerimi. Ellerimi koynuma alıp annemin karnındaymış gibi uyusam. Sonra, şimdi demiyorum, sonra gelir misin rüyalarıma? Gelir misin? Elmas Gökçe.